Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık pamuk gibi dereotlu açma yapacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hiçbir şekilde bayatlama olmuyor. Güvenle deneyebilirsiniz. Buyurun bu yumuşacık açmaların yapımına başlayalım. Bir su bardağı süt, bir su bardağı suyu cezvemize alacağım, ısıtacağım ılık olacak şekilde. Daha sonra yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine yarım paket yaş maya ilave ediyorum. Üzerine üç yemek kaşığı da şeker ilavesi yapacağım. Şekerimiz eriyene kadar karıştıracağım. Mayamız da eriyecek bu arada. İyice çırpalım. Mayamız iyice erisin. Daha sonra üzerine kapatıp bir on dakika mayamızın aktif olmasını sağlayacağız. on dakikanın sonunda mayamız gayet de kabarmış. iki adet yumurta kullanacağım. Beyazını ve sarısını ayırdım. Sarısını üzerine kullanacağız. Beyazını içine bir çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. altı veya yedi su bardağı un kullanacağım. Unumuzu azar azar ilave ederek yoğurmaya başlayacağız. Daha sonra üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Unumuzu azar azar ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Elimize yapışmayacak şekilde bir hamur olacak. Unumuzun tamamını kullandım. yedi tam kullandığım un yedi su bardağı un. Daha sonra üzerine yarım demet dereotu kullandım arkadaşlar. İnce ince kıydım ve hamurumuza yediriyorum. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra dereotunu ilave edelim. Yoksa ilk başta ilave edersek yoğurmada sıkıntı yaşayabiliriz. Gördüğünüz gibi hamurumu iyice yoğurdum. Toparladım. Bir kırk beş dakika mayalanmasını bekleyeceğiz. kırk beş dakikanın sonunda gördüğünüz gibi hamurumuz da mayalanmış. Gayet de güzel kabarmış. Hemen tezgahıma çok az sıvı yağ ekledim. Hamurumuzun daha rahat toparlanması için. Hamurumuzu ortadan ikiye böldüm ve eşit parçalara böleceğim. Mandalina büyüklüğünde bezeler alalım. Elimin içinde toparlıyorum. Bütün hamurumuzu aynı şekilde yapacağız. Zaten bezelerimiz durdukça gerçekten mayalanıyor ve puf puf da kabarıyor. Açmaları yaparken bölebilirsiniz. Eşit oranda ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hemen üzerini bir bezle kapattım. Uzunlamasına açıyorum elimle ve tereyağı sürüyorum ortasına ve yuvarlıyorum, bir kenara alıyorum. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde uzunlamasına açıyorum. Ortasına te- çok az tereyağı sürüyorum ve yuvarlıyorum.
Aynı şekilde bütün hamurlarım, bezelerimiz bitene kadar bu işlemi uygulayacağım. Bir yandan da gerçekten e, bezelerimiz e, yumuşuyor ve pamuk gibi oluyorlar. Açarken de çok rahat bir şekilde oluyor arkadaşlar. Güvenle deneyebilirsiniz. Bütün bezelerim bitti. Şimdi açma işlemine geçiyorum. Bir elimle tutuyorum. İki tarafa doğru kıvırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Ve uç tarafını da birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldular. Diğer hamurumu da aynı şekilde yapacağım. Bir uç taraftan tutup öbür tarafa doğru kıvırıyorum. Ve uç tarafını iyice sık birleştirelim. Evet arkadaşlar, sizlere hızlı bir şekilde gösteriyorum. Sıkılmamanız için. Gayet de güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Dereotu gerçekten çok güzel yakışıyor. Bir tepsim toplam on beş veya on altı adet çıktı arkadaşlar. Bu vermiş olduğum ölçüden. Bunlar biraz büyük yapacağım. Zaten puf puf da kabarıyor. Siz istediğiniz şekiller yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen üzerine kapatacağım. Bir on beş dakika açmalarımızın kabarmasını bekleyeceğiz. Hemen üzerine kapattım. Evet arkadaşlar, on beş dakikanın sonunda gayet de kabarmış. Yumurta sarılarımı iyice çırpıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı pekmez kullanacağım. Ve yumurta sarılarımızı iyice yedirdikten sonra üzerlerine sürüyorum. Pekmez üzerinin daha güzel kızarmasını sağlıyor ve gerçekten de çok güzel oluyor arkadaşlar. Eşit oranda üzerine her yerine gelecek şekilde sürelim. Diğer tepsime de aynı şekilde süreceğim. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Fırınınıza göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Benim fırınım iki yüz derecede bir yirmi beş veya otuz dakikada pişiriyor. Yumurta sarılarımı da sürdüm. Hemen fırına göndereceğim. Evet arkadaşlar, fırının içinde sizlere görüntüsünü de çekiyorum. Gayet de puf puf kabardılar. Evet arkadaşlar, yirmi beş otuz dakikanın sonunda hemen çıkardım, sıcak. Sizlere de yumuşaklığını gösteriyorum. Altı da nar gibi kızarmış. Gayet de güzel oldular. Hemen kenara alıyorum. Altının beklediği zaman sıcaklığıyla hamur olmaması için.
Hemen üzerini bir bezle kapatacağım. Bir beş dakika bekleyeceğiz. Diğer tepsimi de çıkardım. Bunlar biraz büyük yapmıştım. Bunlar da gayet güzel oldular. Hemen onlar da tepsimin kenarına alacağım. Üzerini bir bezle örteceğim. Bir beş dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, beş dakikanın sonunda gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi olmuşlar. Gerçekten çok güzel oldular. Diğer tepsim de aynı şekilde yumuşacık oldular. Hemen sizlere doku testine geçeceğim. Evet arkadaşlar, hemen içinde göstereyim sizlere. Yumuşacık pamuk gibi oldular. Eğer gün içinde tüketmeyecekseniz buzluğa atıp diğer günlerde de tüketebilirsiniz. İçindeki katları gördüğünüz gibi arkadaşlar, güvenle deneyebilirsiniz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma aboneyseniz bildirim zilinizi açmayı unutmayın ki attığım her gibi videodan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun.